Merhabalar hanımlar, HobiLove YouTube kanalıma hoş geldiniz. Part üçte devam ediyoruz. Part üçte bebeğimizin kafasını, eteğini, yakasını, ağzını ve burnunu yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet hanımlar, turuncu renkli ipimi alıyorum. Saçımızın yapımına sihirli halka yaparak başlayacağız. Evet. Yuvarlağımızı oluşturduk. Bir tane zincirle sabitliyorum. İçerisine sık iğne yapacağız. Toplamda altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ipimin ucundan tutarak sihirli halkamı iyice sıkılaştırıyorum. Evet. İlmek işaretleyicimizi de takalım. İlmek işaretleyicimizi takmayı unutmayalım. Bir sonraki sırada ise her sık iğnenin içerisine iki defa sık iğne yapacağım. Yani arttırma yapıyoruz. Batalım ilk, e, ilk sık iğnemize. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Toplamda altı tane sık iğnem vardı. Bu sıramın sonunda ise on iki tane sık iğne olacak. Her bir sık iğneye iki defa dolduracağım. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. İlmek işaretleyicimizi çıkartalım. Son sık iğnemin içerisine de iki defa dolduruyorum. Evet. Şimdi tekrar ilmek işaretleyicimi sıkıyorum. Üçüncü sıraya geçtik. Üçüncü halkada ise bir tane sık iğne yapacağım. Bir tane de arttıracağım. Başlayalım hemen. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki sık iğneye ise iki defa batacağım. Birinciyi battım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Hemen yanındakine ise bir tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine iki defa batacağım. Üçüncü halkamızın sonunda ise on sekiz tane sık iğnem olacak. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet.
Bir tane sık iğne. Son sık iğnemi de ilmek işaretleyicimi çıkartıyorum. Arttırmamı yapıyorum. İlmek işaretleyicimi tekrar takacağım. Devam ediyorum. Dördüncü halkama geçtim. Şimdi ne yapacağım? İki tane sık iğne öreceğim. Üçüncü arttırma yapacağım bu defa. İki tane normal sık iğnemi örüyorum. Üçüncü sık iğneme ise iki defa batıyorum. İki defa sık iğne yapacağım, yani arttırma yapıyorum. İki defa sık iğnemi yaptım. Üçüncüye arttırma yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp geleceğim. Evet. Sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü halkaya geç, beşinci halkaya geçiyorum. Beşinci halkada ise üç tane sık iğne öreceğim. Dördüncü de arttırmamı yapacağım. üç tane sık iğnemi ördüm. Dördüncü sık iğnemde ise iki defa dolduruyorum. Evet, bu şekilde olacak. Bir sonraki e, bu halkayı bu şekilde bitireceğiz. Altıncı halkamızda ise dört tane öreceğim. E, beşinci de arttırma yapacağım. Altıncıda beş tane öreceğim. E, altıncı arttırma yapacağım. Bir sonrakinde altı tane öreceğim. E, bir tane arttırma yapacağım. Bir sonrakinde yedi tane öreceğim. Bir tane arttırma yapacağım. dokuz halkamızı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, arttırmalarımızı bitirdik. Şu anda e, onuncu halkadayız. onuncu halkada ne yapacağız? Arttırma, eksiltme yapmadan örmeye devam edeceğiz. E, toplamda elli dört tane sık iğnemiz var şu an arttırmadan sonra. onuncu halkada ise ne yapacağız? Dümdüz öreceğiz. Dümdüz her, her sıraya sık iğne yapacağız. Bu şekilde toplamda yedi tane halka öreceğiz. yedi sıra düz bir şekilde öreceğiz. yedinci sıranın sonunda ise yine elli dört tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde tekrar tekrar göstermeme gerek yok. Tamamlayıp e, geleceğim. Evet hanımlar, arttırmalarımızı bitirdik. Toplamda elli dört tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Tekrardan kitapçığımıza bakalım. E, on yedinci halkaya geldik. on yedinci halkada ne yapacağız? on bir tane yarım birit yapacağız. Daha sonra on dokuz tane birit yapacağız. Yarım birit nasıl yapılıyor? Hemen onu göstereyim sizlere. İpimi doladım. Hemen yanındaki sık iğneme batacağım. üç tane ilmeğim oluyor. üç ilmeğimi birden çekiyorum. Evet. Birinci biritimizi yaptık. Bu şekilde toplamda on bir tane yarım birit yapacağız. İkinciyi yaptım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi ne yapacağız? Toplamda on dokuz tane birit yapacağız. Bu yaptığımız yarım biritti. Şimdi birit yapacağız. İpimi doluyorum. Yanındaki sık iğneme batıyorum. İki tane ilmeğimi çektim. Kalan iki ilmeğimi de çekiyorum. Bu şekilde de birit yapmış oluyoruz. İkinci biritimi de yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? Kapatma zinciri yapacağız. İki defa da kapatma zincirimizi yapacağız. Tekrar kitapçığımıza bakalım. Evet, iki defa kapatma zinciri yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? Hemen yanındakine battım. İçinden geçiriyorum. Tekrar göstereyim. Yanından batıyorum. İçinden geçiriyorum. Bu şekilde kapatma zincirimizi yapıyoruz. Evet hanımlar, kapatma zincirimi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi on bir tane birit yapacağım. Evet. E, bu yanlış oldu. E, birit yapacağım. Yarım birit yapmayacağım. Söktüm bunu tekrardan. İpimi doluyorum. Yarım biritimi yapıyorum. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci de çıkartıyorum. Şimdi bir sonraki ilmeğimin, e, ilmeğimi içinden geçireceğim. Bir sonraki ilmeğimi battım. İlk içinden geçiriyorum bu şekilde. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi buradan keseceğim. Dikiş payı da bırakmanız gerekiyor. Biraz uzun bırakmanız gerekiyor ipinizi keserken. Yeterli kadar. Evet. Saçımız bu şekilde oldu. Hemen bakalım. Evet. Şimdi bunu bu şekilde dikmemiz gerekiyor. Evet hanımlar, ipimi iğneme geçirdim. Ee, güzelce ayarlayalım. Şuradaki boşluk kısmı biraz yanda duracak. Kafamız biraz yanında duracak. Ee, şu şekilde dikiyoruz. Hemen altındaki yere batıyoruz. Bu şekilde dikiyoruz. Evet. Biraz boşluk bırakıp tekrar batıyorum. Bu şekilde dikebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Ben dikimimi tamamlayıp geliyorum. Evet, dik-, dikim işlemini tamamladık. Çok az bir yerim kaldı. Orayı da birlikte tamamlayalım. Evet. Evet, bir kere daha batalım. İpimizi içinden bu şekilde geçiriyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz. Bir kez daha yapalım. Sağlam olsun. Evet, tam olarak sıkmadan içinden geçiriyorum. İyice sıkılaştırıyorum. İpimizi keselim. Evet, bu şekilde oldu. Evet hanımlar, bebeğimizin yakasıyla devam ediyoruz. Yeşil renkli ipimi aldım. Önde ilmek bırakmıştık hatırlarsanız. Arka ilmeğe batmıştık. Önde kalan ilmeklerimi ise yeşil renkli ipimi sabitliyorum. Bebeğimizin önünden başlıyoruz bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine bir tane yarım birit yapacağım. İpimi doladım. Yanındaki boşluğuma batıyorum. Bir tane yarım biritimi yaptım.
Şimdi sonraki e, kitapça tekrar bakalım. Sonraki sık iğne içerisine birit yapacağım. İpimi doluyorum. Biritimizi yapalım. İkisini geçiriyorum. Kalan ikisini de geçirdim. Hemen yanındaki boşluğa ise aynı boşluğa iki defa birit yapacağım. Yanındaki boşluğa batalım. İpimi dolamayı unutmayalım. İkisini geçiriyorum. Tekrar bir tane daha yaptım aynı yere. İpimi doluyorum. Hemen yanındakine bir tane birit. İpimi doladım. Bir sonrakine iki defa yapacağım. Evet. Ben burada biraz yanlışlık yapmışım. Yarım birit yapmışım. Ama siz normal birit yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yarım birit yapmışım. Bu şekilde sık iğnenin içerisine bir tane birit, hemen yanındakine ise iki tane birit yapacağız. Evet. Yanındakine batıyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Evet. İpimi doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane birit. Bir sonrakine geçiyorum. Bu defa iki tane birit yapacağım. Evet. Bu şekilde örmeye devam edelim. İki tane ilmeğim kaldı. İpimizi dolamayı unutmayalım. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? Ee, ipimizi dolamadan en sondaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, şimdi geri dönelim. Geriye döndük. üç tane zincir çekiyorum.
Bir sonraki ilmeğime ise batıyorum. Sık iğne yapacağım. Evet. Bu şekilde oldu. Tabii siz e, yarım birit yerine tam birit yaparsanız daha hoş duracak. Sık iğnemizi yapalım. İpimizi içinden geçirelim. Bir tane zincirimi çektim. İpimizi buradan kesebiliriz artık. Evet, yakamız bu şekilde oldu. İplerini daha sonra saklayacağız. Evet hanımlar, şimdi bebeğimizin etek kısmına geçiyoruz. Önde olan ilmeklerime yeşil ipimi bu şekilde sabitliyorum. İki tane zincir çekeceğim. İpimi doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane birit yapacağım. İpimi doladım. Hemen yanındakine battım. Buraya da biritimi yapıyorum. Yarım birit olacak. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha birit yaptım. Evet. Her boşluğun içerisine iki defa yapacağım. İlmeğimi battım. Üçünü birden çektim. İpimi doladım. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Yani her boşluğa iki defa batacağım. İpimi doladım. Boşluğuma battım. Aynı yere bir kere daha batacağım. Evet. Ben burada yarım birit yaptım. İsterseniz tam birit yapabilirsiniz. Bu şekilde ben tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi ilk yaptığım biritimin üzerine batıyorum. İpimi içinden geçiriyorum. Diğer iç, ipimi içerisinden de geçiriyorum. Evet. İki tane zincir çekeceğim. Bir kere daha göstereyim size. Son biritimi içerisinden bu şekilde geçiriyorum. Diğerinden de geçiriyorum. Evet. İki tane zincir çekeceğim. Şimdi arttırma yapmayacağız. Toplamda altmış tane biritimiz var. Her biritimize bir tane birit yapacağız.
Evet. Dediğim gibi ben yarım birit yaptım. Siz normal birit yapabilirsiniz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayıp gelelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Tekrardan iki ucunu birleştireceğiz. İlk yaptığım biritime batıyorum. Diğerinin içerisinden bu şekilde geçireceğim. Evet. İki tane zincirimi çekiyorum. İpimi doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Bu şekilde öreceğiz. Toplamda e, dört sıra daha bu şekilde öreceğiz. Tamamlayıp geleceğim ben. Evet hanımlar, şimdi fırfır detayını yapıyoruz. Bir tane e, sık iğnemi atladım. Bir sonraki sık iğnemi yaptım. Aynı boşluğun içerisine iki tane birit yapacağım. İki biritimi yaptım. Sonra bir tane daha sık iğne yapacağım. Aynı boşluğun içerisine yapıyoruz bunu. Şimdi bir tane atlıyoruz. Hemen yanındakine sık iğnemi yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane birit yapıyorum. Bir, iki. Bir tane daha sık iğne yaparak geçiyoruz. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine bir tane sık iğne, ipimi doladım. İki tane birit, bir tane sık iğne. Bir tane boşluğumuzu atlıyoruz. Atladıktan sonra diğerinin içine bir tane sık iğne, ipimi doluyorum. İki tane birit. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde olacak. Bir kere daha göstereyim. Bir tane atlıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. İp, e, ipimi doluyorum. İki tane biritimi yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane sık iğne. Evet. Bu şekilde olacak. Son bir tane daha göstereyim. Bir tane atladım. Sık iğnemi yaptım. İki tane birit yapıyorum. Bir tane de sık iğne. Evet. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum.
Sıramı tamamladım. Bir tane boşluğum kaldı. Oraya batıyorum. İçinden geçiriyorum bu şekilde. Zincirimi çekiyorum. Ve ipimi artık kesebilirim. Evet. Eteğimiz de bu şekilde oldu. Yakamızı yaptık. Eteğimizi yaptık. Ee, düzeltelim. Şimdi ağzımızı ve burnumuzu yapacağız. Evet. Evet hanımlar. Şimdi burnunu yapacağız. Göz kararı ayarlayabiliriz. Herhangi bir yerinde iğneyi bu şekilde çıkartıyorum. İki gözümüzün ortasına gelecek şekilde orta çaprazına iğnemi çıkarttım. Ucundan birazcık bıraktım bu şekilde. Bir tane atlayarak hemen karşısına iğneyi bu şekilde çıkartıyorum. Evet. Bir ke- birkaç defa bu işlemi yapacağım. Evet, bu şekilde işleyelim. Bir iki kere daha geçmemiz gerekiyor. Evet. İğnemi takıyorum. İlk iğneyi çıkarttığım yere getiriyorum. Bu şekilde burnumuz oldu. İpimizi buradan keselim. Evet. Burnumuz bu şekilde oldu. Şimdi ağız kısmını yapacağız. Kahverengi ipimizi aldık. İğnemize geçirelim. Herhangi bir yerinden iyice ayarlamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde çıkarsak olur. Evet. Göz kararı ayarlayabilirsiniz. Hemen biraz çaprazından iğnemi geçiriyorum. Aynı yerden çıkartacağım. Evet. Şimdi tekrar aynı yere getiriyorum. Bir üst çaprazından çıkartıyorum. Evet. Tekrar ortadan çıkartalım bu şekilde.
Bir kere daha yapalım. Aynı yerden ipim iğnemizi çıkartalım. Evet. Bu şekilde oldu. İpimizi keselim buradan. Evet hanımlar, ağzımız ve burnumuzu da yaptık. Ee, part iki bu şekilde oldu. Bir sonraki videomda ise e, şapkasını yapacağız. Unutmadan e, şuradaki saç e, şey, şekillerini de yapalım. Yapmanıza da gerek yok gerçi. Çok hoş durduğunu düşünmüyorum. Ama yine de yapalım. Göz kararı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Birinciyi yaptık. İkinciyi de bir tık altından çıkartmanız gerekiyor. Evet. Bir tane daha yapalım. Üçüncü de bu şekilde oldu. İpimizi keselim. Evet hanımlar. Part üç bu şekilde oldu. Bir sonraki partımızda ise şapkasını, saçlarını ve çantasını yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki partta görüşmek üzere.